Haftanın son Yeşil Bülteni ile karşınızdayız sayın seyirciler. Bugün Yeşil Bülten'de sürekli konu aldığımız imza kampanyalarını konuşacağız. İmza kampanyalarına yer veriyoruz. Farklı mücadeleler, maden istemeyenler, ormanların katledilmesini istemeyenler, iklimin değişmesini istemeyenler internet üzerinden imza kampanyaları başlatıyorlar. Bu kampanyaları duyuruyorlar, imza topluyorlar ve isteklerine ulaşmaya çalışıyorlar. Bunlar için en önemli platformlardan biri Türkiye'de change.org. Change.org'un Doğu Avrupa ve Batı Asya Direktörü Uygar Özesmi yanımda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uygar Bey ile sohbete geçmeden önce change.org ne yapar? Kısaca bir haber hazırladık. Ona bir bakalım. Ardından yine stüdyodayız.
Change.org, insanların değişimin bir parçası olmasını ve dünyayı değiştirmesini sağlayan büyük bir imza kampanyası platformu. 196 ülkede 20 milyondan fazla kullanıcısı bulunan Change.org üzerinden başlatılan imza kampanyaları yerel ve ulusal birçok başarıya imza attı. Türkiye'de başarıyla sonuçlanan kampanyalardan bazıları şöyle. Groupon Şehir Fırsatı'nın Yunus Gösterisi kampanyasını geri çekmesi ve bir daha böyle fırsatlar satmayacağını beyan etmesi, Moda Sahil Parkı projesindeki aşırı betonlaşmanın durdurulması, Maslak 1453 projesinin Fatih Ormanları'nın yanı başında yükselmesinin ve halka ait olan ormanın özel mülk gibi kullanımının engellenmesi. Change.org üzerinden birçok kampanya hala imza toplamaya devam ediyor. Recep Tayyip Erdoğan'a teslim edilecek olan Tabiatı ve Biyoçeşitliliği Koruma Kanunu meclis gündeminden çekilsin. Aras Kuş Cenneti kurtulsun, Tuzluca Barajı yapılmasın. Cemil Çiçek'e teslim edilecek olan gezegen elden gidiyor. Buna razı gelemeyiz. İklim için hala çözüm mümkünken siz de imzalayın. Doğal dengeleri bozacak çılgın proje Kanal İstanbul derhal iptal edilsin. Change.org halen devam eden ve yeni açılacak olan imza kampanyalarıyla yüz binlerce insanı harekete geçirerek şirketleri ve devletleri doğa için duyarlı olmaya çağırıyor.
Evet, az önce de söylediğim gibi bugün Uygar Özesmi ile beraberiz. Uygar Bey, tekrar hoş geldiniz ve hemen soralım. Change.org böyle kampanyaların tertip edildiği, düzenlendiği bir platform. Biz tabii ki bunun doğa mücadelesi, ekoloji mücadelesi tarafını konuşuyor oluyoruz. Nasıl işler change.org?
Change.org isteyen herkesin change.org yazarak girip burada kampanyanı başlat düğmesine başlayarak taleplerini, neden bu talebi yaptıklarını ve bu talebi kime yönelik, muhataplarının kim olduğunu yazarak başlattıkları bir imza kampanyası platformu. Dolayısıyla burada isteyen herkes nerede olursa olsun o istediği değişimi gerçekleştirmek için harekete geçip buna inanan diğer insanlarla beraber bu talebi sorumlulara ileterek bu değişimi gerçekleştirmek için bir araç sunuyor.
Aynı zamanda başlatılan imza kampanyalarına da imzalarıyla destek verebiliyor insanlar.
Tabii ki yani buraya gelen herkes mevcut bütün imza kampanyalarını görüp buradaki imza kampanyalarına katılabilirler, imzalayabilirler. Şimdi tabii sadece çevre konusunda değil, sadece doğa konusunda değil, her konuda, yani insan haklarından kadın haklarına, çocuk haklarından eğitime, düşünebileceğiniz her alanda, her konuda imza kampanyası başlatılabiliyor.
Evet. Bu imza kampanyalarını başlattıkları zaman, diyelim başlatıldı bir kampanya, duyuruldu, paylaştılar, belki 1000, 3000, 5000, 10.000 imza topladı. Bu imzalar ne oluyor? İnsanlar bu imzaları attıktan sonra nereye gidiyor bu imzalar?
Bir kere sistemde oraya muhataplarını yazdığınız zaman oraya bir e-mail adresi de koyabiliyorsunuz. Dolayısıyla hemen 5 imzadan sonra bu böyle bir imza kampanyasının başladığına ilişkin bir mesaj muhataba gidiyor. Altta bir imza kampanyasının mektubu var. O mektup muhatapların hepsine düzenli aralıklarla yollanıyor ve burada insanların yapmış olduğu yorumlar da gidiyor. Dolayısıyla imza sayısı yükseldikçe bunun muhatapları bundan sürekli haberdar oluyorlar. Daha sonra kendilerine bu mesajlarda isterseniz imza kampanyasını başlatan kişiyle bağlantıya geçebilir. Bu mevcut problemi, sorunu çözerek bu değişimi hep beraber gerçekleştirebilirsiniz diye de mesaj içeriği var. Tabii ki imza kampanyasını daha da büyüttüğünüz takdirde belirli bir noktada diyelim ki 5000 imza oldu. Bu 5000 imzayı bastırıp sitede Mektupla beraber gidip bizzat şahsen de teslim edebiliyorsunuz muhataplara. Dolayısıyla gerçek bir buluşma da orada gerçekleşmiş oluyor. Sadece e-mail ile ulaştırmamış oluyorsunuz.
Evet, yani aslında şöyle de diyebiliriz. Yolda, sokakta, İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde imza toplanır. Hala ne toplanıyor? Aslında bunun internette o imzaları toplanan hali. Bundan farklı, çok da bir farkı olmayan bir şey.
Çok farklı, çok farklı esasında.
Öyle mi?
Şu açıdan çok farklı. Siz bilirsiniz, gittiniz, attınız Taksim Meydanı'nda bir imzayı. Daha sonra bir daha onlardan duyamıyorsunuz. Bir de o imzayı toplamak için orada gidip bütün bu saatlerinizi harcayacaksınız, emek sarf edeceksiniz, insanları toplamaya çalışacaksınız. Halbuki bunu internette çok daha hızlı bir biçimde, çok daha az masraflı ve çok daha fazla insana ulaşarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Diğer bir konu da şu, Change.org'da imza kampanyası başlatan insanlar, o imza kampanyasını imzalayanlara sistemi kullanarak doğrudan e-mail gönderebiliyorlar. Yani size 5000 kişi imzaladıysa siz düzenli aralıklarla, mesela diyelim ki her hafta 1, 2, 3 mesajla bakın böyle böyle gelişmeler oldu, şöyle haberler çıktı, şu anda bu şekilde kararlar alındı gibisinden geri bildirim yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir topluluk oluşmaya başlıyor. En güzeli de başarıya ulaştığınız zaman bu başarıyı bütün imzalayanlara ilan edebiliyorsunuz. Dolayısıyla insanlar imzalarının bir işe yaradığını bizzat görmüş oluyorlar. Dolayısıyla geleneksel imza kampanyalarından en büyük farkı ve avantajı da bu.
Evet, farkları kuşkusuz var. Onları konuşacağız ama benim aslında söylemek istediğim şöyle bir fark yok. Yine yetkili mercilere ulaştırılabilir imzalar bunlar.
Tabii ki, tabii ki, aynen.
Hala. Yani internette attınız diye aslında boşa atmış sayılmıyorsunuz hiçbir zaman.
Onda... Hayır, zaten bu imza kampanyası çok geçmişi olan bir gelenek. Yani <laughs> belki 100 yıldır yapılan bir çalışma bu. Dolayısıyla yeni gelişen teknolojiyle bu çalışmayı daha etkili bir şekilde hale getirmiş oluyoruz.
Evet, burada sizi ağırlamamızın aslında temel sebebi sürekli Change.org'da başlatılan imza kampanyalarına ve o imza kampanyasını başlatan hareketlere, topluluklara, gruplara, kişilere yer veriyoruz. Ama Change.org'da imza attığımızda ne oluyor diyorsa eğer izleyicilerimiz, bunu da sizinle konuşalım istedik ama
Yani şöyle söyleyeyim, çok büyük bir değişime vesile oluyorlar. Bir kere en önemlisi o imza kampanyasını başlatan insana yalnız olmadığını göstermiş oluyorlar. Bu çok büyük bir güç. Yani siz bir toplumsal değişimi başlatıyorsunuz ama o başlattığınızla kalmıyorsunuz. Sizin arkanızda binlerce, on binlerce insan sizinle aynı fikirde olduğunu beyan etmiş oluyor. Bu da o değişimi yaratmak için harekete geçen vatandaşlar için inanılmaz bir güç ve inanılmaz bir şevk sağlamış oluyor.
evet, genel Bu noktaya kadar her şey güzel ama genel kaygıları da iletmek lazım. Belki de sormak lazım size. Şöyle eleştiriler de eminim kulağınıza da geliyordur. İnsanlar diyor ki internette yani işte klavye başı kahramanlığı gibi tanımlamalar da çıktı son dönemde. İnternetten imza atıp aslında mücadeleleri, insanları pasifize edebiliyor böyle imza kampanyaları ya da benzeri hareketler. Katılıyor musunuz böyle görüşlere?
Araştırmalar öyle olmadığını gösteriyor. Yani Georgetown Üniversitesi'nin bu konuda yaptığı çok geniş kapsamlı bir araştırma var. Bu geniş kapsamlı araştırmanın birinci sonucu şu, diyorlar ki internette imza kampanyalarına katılan, bu tip toplumsal değişim hareketlerini paylaşan ve bu konuda etkileşime giren insanlar, yani internet ortamında faal olan insanlar diğer insanlara göre, yani faal olmayan insanlara göre 4 kat daha fazla gönüllü oluyorlar. 4 kat daha fazla sivil toplum kuruluşlarına, sosyal hareketlere bağışçı oluyorlar. Ve yine aynı şekilde dijital ortamda bu şekilde harekete geçen insanların da kendi davranışlarını ve bilgilerini, düşünce yapılarını değiştirdiklerini de gözlemliyoruz. Bu da %52 daha fazla yani diğer insanlara göre. O zaman gördüğümüz gibi esasında internet ve internette yapılan bu tip etkileşimler doğrudan sosyal değişim için çok önemli bir etkisi var. Ama bu demek değildir ki siz imza atıyorsunuz diye sokağa çıkmayacaksınız. Bu demek değildir ki siz imza atıyorsunuz diye sizin göreviniz, işiniz bitti. Tam tersine zaten imza kampanyaları gerçek konular hakkında gerçek insanların başlattığı ve gerçek insanların imza attığı bir ortam. Dolayısıyla öyle baktığımız zaman bunun esasında son derece katalizör bir etkisi olduğunu, ikisinin birbirini bütünlediği, hatta imza kampanyalarının ve dijital ortamda etkin olmanın sokakta ve toplumsal anlamda da daha etkin olmaya neden olduğunu gösteriyor araştırmalar.
Evet, belki bir diğer eleştiri daha. Biz de verdik az önce. Başarıya ulaşan kampanyalar. Bir hareketin başarıya ulaşmasının müsebbibi change.org mudur sadece gibi eleştiriler de geliyor.
Hayır, hiçbir şekilde değil. Tam tersine biz bir platformuz, biz bir servis örgütüyüz.
Hı hı.
Yani dolayısıyla biz hizmet veriyoruz. Bizim derdimiz insanların kendi görmek istedikleri başarıları hayata geçirmeleri. Dolayısıyla bunlar change.org'un değil, o kampanyayı başlatan ve o kampanyayı imzalayanların başarısı ve onların yarattığı bir şey. Zaten şunu da görüyoruz. İmza kampanyasını başlatan insan bu işe ne kadar kendini vermişse, kendisini ne kadar adamışsa, ne kadar çok çaba sarf ediyorsa, ne kadar çok paylaşıyorsa ve imza atanlar da buna ne kadar çok inanıyorlarsa ve ne kadar çok paylaşıp bu mesajı geniş kitlelere yayıyorlarsa o zaman başarıya ulaşma şansı da o kadar artıyor.
Evet, o halde change.org'u yani uluslararası anlamda, çünkü birçok ülkede faal olan change.org'u nasıl tanımlayabiliriz? Yani insanların istedikleri bir dünyayı yaratabilmeleri için imza kampanyaları düzenledikleri, yani çok naif bir tanım başka bir taraftan. Sadece bu olmasa gerek ama aktivizmi destekleyen, toplumsal değişimi destekleyen bir platform mudur change.org?
Evet, aynen öyle. Sonuçta bir hizmet sağlıyor. Ne hizmeti sağlıyor? İnsanların gerçekleştirmek istedikleri değişimi gerçekleştirebilmeleri için çok güçlü bir araç sağlıyor. Şimdi çok güçlü aracı sağlayabilmek öyle kolay bir şey değil tabii. Sonuçta bunda çalışan 50 tane yazılım mühendisi var. Bütün bu yazılım mühendisleri o e-maillerin ulaşabilmesi için gerekli olan altyapının sağlanabilmesi vesaire, bütün bunlar için çok güçlü bir destek sistemi var. Tabii ki bu destek sisteminin de ayakta kalması lazım. Change.org'un en güzel yanı da bu. Bunun ayakta kalabilmesi için gerekli olan geliri yine bu sivil toplumda etkin olan, sivil aktivizme geçen insanların sivil toplumla buluşturulmasıyla sağlıyor. Yani şöyle söyleyeyim, mesela siz diyelim ki çevre konusundaki bir sivil toplum, bir imza kampanyasına imza attınız. 4-5 imzadan sonra size bir reklam çıkıyor. Diyor ki bakın, Greenpeace diye bir kuruluş var. Sizin bu ilgi duyduğunuz alanlar konusunda çalışan çok güçlü bir örgüt. Siz onlara destek olmak ister misiniz diye soruluyor. Şayet o birey ben destek olmak isterim dediği zaman ne olmuş oluyor? Ona destek oluyor, gönüllü oluyor, bağışçı oluyor, onun etkinliklerine katılıyor. Bunun karşılığında da küçük bir komisyonu o sivil toplum kuruluşu Change.org'a vermiş oluyor. Yani dolayısıyla change.org sadece sivil aktivizmi yükseltmekle kalmıyor. Aynı zamanda o sivil aktivizmin sivil toplumda, yani örgütlü sivil toplumda da aktif hale gelebilmesi için çöpçatanlık yapmış oluyor.
Evet, güzel tarif ettiniz. Bir konuya daha değinelim. Biraz daha süremiz var çünkü. Yıllarca yani ekoloji mücadelesinin, çevre mücadelesinin içinde tanıdı herkes sizi. Evet. Şimdi Change.org'un başında görüyorlar ve Change.org'da gerçekten bu alana dair ciddi önemli imza kampanyalarını yapmayı devam ediyor. Peki nasıl tanımlarsınız? Ekoloji mücadelesi için önemli olan noktayı nasıl tanımlarsınız? Biz buraya birçok yerel örgütü, yerel direnişi konu alıyoruz, konu ediniyoruz ve biliyoruz ki onlar aslında zor bir iş yapıyorlar. Çünkü HES'ler için Karadeniz'de 1200 rakımda jandarmalarla karşı karşıya durmak zorundalar bir yerde.
Çok.
Ama Change.org onlar için ne sağlar? Nasıl bir avantaj sağlar?
Şimdi şöyle, büyük sivil toplum kuruluşları kendi kampanyalarını çok güçlü bir şekilde yürütebiliyorlar. Ama ve internet konusunda da çok güçlü araçları zaten kendileri yaratabiliyorlar. Ama düşünün, siz işte 20 kişinin bir araya geldiği bir toplumsal hareketi örgütlüyorsunuz ve binlerce insanı da arkanıza almak istiyorsunuz. Şimdi böyle bir şeyi kendi başınıza yapmanız son derece zor. Çünkü öyle bir kaynağınız, bir kısıtınız, bir kitleniz, bağışçı kitleniz, yaratabileceğiniz bir gelir yok.
Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Change.org'da böyle bir kampanya başlatarak o hareketi bir kere binlerce insana paylaşımlarla duyurmuş oluyorsunuz. Yani onlar sizin derdinizi bir kere duyuyorlar çok geniş kitleler halinde. İkincisi, size imza atarak destek oluyorlar ve siz o yerel harekette yalnız olmadığınızı, bütün Türkiye'nin sizi desteklediğini görmüş oluyorsunuz. Ve o desteği de yetkililere, sorumlulara, bu yanlışları yapan şirketlere bir güç olarak ortaya koyma şansına sahipsiniz. İşte bunun en güzel örneğini biliyorsunuz sizin de programınıza konuk ettiğiniz Alakır Nehri Kardeşliği, Birhan Beyler çok güzel bir biçimde gerçekleştirdiler. Binlerce insanı topladılar ve en sonunda Kürce'deki HES'in kapaklarının açılmasını sağladılar. Maalesef orada daha sonra bir mahkeme kararıyla tekrar onu kapattılar ama Birhanlar artık yalnız değiller. Türkiye bu konuyu biliyor. Sadece Türkiye bu konuyu bilmiyor. Aynı zamanda o imza kampanyasına imza atan binlerce kişiye de doğrudan ulaşma şansına ve bu mücadeleyi daha güçlü bir şekilde devam etme şansına da sahipler.
Yerel mücadelelerin sesini yükseltmesi için iyi bir araç olarak tanımlıyorsunuz o halde.
Kesinlikle öyle. Bir de şunu unutmamak lazım. Yani şöyle bir soru sordunuz. Niye change.org şimdi çevre hareketinden sonra? Toplumsal değişim topluca olabilecek bir şey. Yani siz kadın haklarını sağlamadan, iş yerinde adaleti sağlamadan çevre hareketini tek başına uzun vadede kazanmanıza imkan yok. Bu sayede change.org'da insanlar toplumun her alanında aktif hale geçip her alanında ben bir şeyleri değiştirebilirim, kendi istediğimiz toplumu yaratabiliriz duygusunu yaşamaya başlıyorlar ve bununla beraber de sivil aktivizm ülkenin her alanında, her alanda genişlemeye ve artmaya başlıyor. İşte böyle olduğu takdirde çevre alanında da bizim başarılar elde etmemiz çok daha kolaylaşıyor. Çünkü artık toplum zaten değişime, dönüşüme hazır hale gelmiş oluyor. Bence Change.org'un sağladığı en önemli katkılardan bir tanesi de bu. Yani çevre hareketini sadece kendi başına değil, bütün hareketlerle birlikte bir bütün olarak görüp bütün bu toplumsal değişim hareketini hep beraber yapabilmemizi sağlıyor.
Peki Birhanları örnek verdiniz, Alakır Nehri'ni örnek verdiniz.
Evet.
Onun dışında başarıya ulaşan birkaç örneği verdik biz.
Hı hı.
Yerel mücadelelerin ya da benzeri yerel direnişlerin Change.org'da yer bulma durumu nasıl şu ana kadar?
Yani size birkaç tane çok güzel örnek vereyim. Sizin verdiğiniz örnekler hakikaten çok güzeldi.
Evet.
Çok da iyi araştırmışsınız. Harika bir giriş oldu bu. Buna ek olarak belki son dönemde ortaya çıkan bir çok benim hoşuma giden bir kampanya var. Çünkü 1000 imzaya bile varmadan 2 gün içerisinde Boğaziçi'li üniversiteli öğrenciler başarıya ulaştılar. Boğaziçi Üniversitesi'nin girişinde nefis bir manzara vardır, böyle Boğaz manzarası. Onun önüne duvar gibi, Çin Seddi gibi reklam panosu döşemeye kalktılar. Bunu görünce Boğaziçi Üniversiteler benim manzaramı nasıl elimden alırsın diye bir kampanya başlattılar ve 2 gün içerisinde onun sökülmesine ve tekrar manzaralarına kavuşmasını sağladılar. Bakın böyle küçük küçük değişimler sayesinde büyük büyük değişimlere doğru gidiyoruz. Dolayısıyla izleyiciler şöyle düşünmesin, illa kocaman şeylerle başlayıp böyle toptan ve kökten değişiklikler yapmak her zaman için şart değil. Küçükten başlayıp onu gitgide büyütüp değişimin mümkün olduğunu, değişimin şart olduğu mesajını vermek mümkün. Yine bir
Ya da belki bir şeyleri değiştirebilmenin mesajını vermek de önemli, öyle değil mi? Küçük bile olsa bir şeyi değiştiriyor olmak başka bir özgüven de sağlar.
Evet. Evet, çünkü toplumda bir apati var.
Kuşkusuz.
Yani toplumda ben mi değiştireceğim? Ya bu toplumda da hiçbir şey değişmez gibi bir algı var. İşte change.org belki bu algıyı kıran önemli bir platform sağlamış oluyor. Yine çok güzel örnekler ben şehirden vermek istiyorum. Mesela bisikletliler çok güzel örgütlendi change.org üzerinde. Onlar çünkü anladığım kadarıyla kendi aralarında da güçlü bir topluluk. Mesela İzmir'de İzban'a, yani toplu taşımaya bisiklet almıyorlardı. Change.org'da bir kampanya başladı ama tabii ki onun dışında başka hareketlerde videolar yayınladılar, gösteriler yaptılar, sokakta bisiklet eylemleri yaptılar. Hatta metronun içinde bisiklet eylemi yaptılar ve bunun sonucunda metroya artık bisiklet alınmasına müsaade ediliyor İzmir'de. Yine başka bir şey, İzmir'de bazı yerlerde bu suların kanalizasyon demirleri vardır ya, bunları yola paralel yapmışlar. Bisikletliler oradan geçerken tekerlekleri içine düşüyor ve maazallah kaza oluyor, işte kendileri yaralanıyor, kazaya sebebiyet oluşmuş oluyor. Şimdi onlar bu kampanyayla beraber mazgalları ters çevirmeyi sağladılar. Dolayısıyla bisikletler üzerinden artık akıp gidiyor. Böyle bir başarıyı sağlamış oldular. Dolayısıyla düşünebileceğiniz her alandaki her sorunda çözüm getiriliyor. Şimdi bisiklet diyeceksiniz ama bisiklet çok önemli bir çevre konusu.
Kuşkusuz.
Çünkü bisikletli ulaşım önemli, iklim değişikliğine karşı, petrol yakımına karşı en önemli ulaşım araçlarından bir tanesi.
Hatta ekolojik bir yaşama dair de belki önemli bir araç bisiklet.
Çok doğru.
Yarının dünyasına dair de.
Aynen öyle.
Uygar Bey, çok teşekkür ediyoruz bizimle beraber olduğunuz için. Şu sohbetten çıkardığım sonuca katılır mısınız bilmiyorum. Change.org'da kampanya başlatmak, sesini yükseltmek ve sesini duyurmak için önemli bir araç ama sadece bir araç. Asıl mücadeleye etmesi gerekenler hala yine
İnsanlar.
insanlar. Evet.
Evet.
Peki, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, Uygar Özesmi ile beraberdik Change.org'tan bugün. Haftanın son Yeşil Bülteni'ydi. Pazartesi günü aynı saatte Yeşil Bülten karşınızda olacak ancak önümüzdeki hafta ben olamayacağım. Kültür Sanat Bülteni'nden tanıdığınız Eda Şekerci'nin sunumuyla bir haftalığına Yeşil Bülten'i oradan izleyeceksiniz. Ben de sizlere Hollanda'dan geri dönüşüm hikayeleri anlatmaya çalışacağım önümüzdeki hafta. Yeşil Bülten'i izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere bir kez daha ve önümüzdeki hafta Yeşil Bülten'de görüşmek dileğiyle diyoruz.